Gökhan, iki bin sekiz yılında kuruldu Pera grubu.
Hı hı.
Ee, uzun bir süre bir grup için.
Bayağı uzun.
Nasıl başardınız?
Zor. Kavgalar, gürültüler, ufak tefek ama yani şey gerçek anlamda kırıcı kavgalar değil ama devam fikirsel tartışmalar.
Oluyor değil mi? Hayır canım.
Sonucunda da bence aldığımız kararlar işte bizi bazen hata yapmaya, bazen yanlış yapmaya, bazen başarılı olmaya. Zaten neden başarılı olduğumuzu da anlamıyoruz, neden başarısız olduğumuzu da anlamıyoruz. Hep bunun tartışması bence bizi ayakta tutan şey oldu grupta.
E, yani bir tek bunun için mi tartışır bir grup?
Hep bir arayış vardı yani.
Niye bu şarkı tutmadı? O klip niye öyle oldu?
Bir şey
Ya onu da öyle söylemeseydin keşke, tonlamasını yapmasaydınlar mı oluyor?
yok aslında yani bir şeyin başarılı olup olmamasıyla ilgilenmiyoruz da üretim aşamasında bundan işte atıyorum yıllar sonra mutlu olacak mıyız ya da utanacak mıyız? Bu yaptığımız işe inanarak mı yapıyoruz noktasında gerçekten bir şey, fikir çatışması bazen yaşıyoruz.
Hmm. De, yani iki bin sekize dönüp baktığında şimdi ya keşke bunu yapmasaydık diye ortak düşündüğünüz bir şey var mı?
Yok, hiç yok. Çok mutluyuz yani.
E tamam, bu şahane.
Ama şey bazen şey gibi yaşla birlikte müzik de biraz bizde biraz değişmeye başlıyor. Fikirlerimiz, zevklerimiz değişiyor. Bizi ilk o zamanlar dinleyen insanlar da biraz yaş almış oluyorlar.
Hmm.
Ama herkesin kıyası o ilk sizi gördüğünüz andaki haliniz oluyor.
Tabii.
Onunla bir kıyaslanma oluyor. Biz de işte yeni yeni yavaş yavaş bunları kendi içimizde de sindirip e, dinleyenlerin de aslında bu değişimi fark etmesini e, gözlemledik yani. Onların da hoşuna gidiyor.
Burada rock beni birazcık şey yapıyor. Ee, sınırlıymış bir müzisyen için gibi. Hani rock söyleyen daha genç, işte dinamik, delikanlı falan olurmuş. Delikanlı, ben bu arada kadınlara da delikanlı demeyi severim. Çünkü deli akan kan yani delikanlı. O işte o çağın e, gencine denilen bir şey aslında. Erkek için kullanılan değil. Kanın deli aktığı o çağa sahip kadın ve erkek, kız çocuğu ve erkek çocuğu delikanlı. Dolayısıyla böyle yaş aldıkça sahne performansı, seyirci, gerçi sizi dinleyen kitle sizle birlikte yaş alıyor da.
Evet ama hala bizde o enerji
Ruhumuz yaşlanmıyor diye Amerika.
maç maç bitmiş maç sonu gibi oluyor bizim yani genelde konser sonraları.
Evet ama hani ha,
Bir yarım saat kimseyle görüşmüyoruz o arada. Çünkü bir kendimize gelmemiz.
ha o kadar.
Gerçekten bir maç yapmış gibi. Tahminimce böyle bir sekiz yüz dokuz yüz kalori falan sadece sahnede belki daha fazlasını yakıyoruzdur yani. Biz devam atlayan zıplayan bir grubuz.
Uuu.
Hareketli, hala atlıyoruz.
Hala atlayıp zıplıyorsun.
Yok o kadar yaşlı değilim ya. <laughs> Yani bu kremler kötü olabilir <laughs> belki yani şu an.
Helal olsun. Ya o kadar yaşlı değilsin, seksen iki. Bu kremden, hep bunlar kremden.
Krem kötü olabilir yani.
Su bazlı nemlendiriciyi az kullandın, bunları konuşuyoruz Gökhan. Hayır Gökhan benden beş yaş, seksen iki doğumlusun, beş yaş küçüksün benden.
Evet.
Gayet gençsin, onu demek istemiyorum ama şimdi mesela cazda yaş aldıkça daha bir demler Var yani demleniyorsun, bir, bir şey oluyor.
Evet. Ama müziğin de bir tavrı var. O bence insana geçiyor yani.
Ha işte rock'ta bu nasıl oluyor merak ediyorum o yüzden.
Aynen. Bence yani bilmiyorum artık seksen yaşı, doksan yaşı, belki yüz yaşını falan görebilirsek orada da aynen şu an altmış üç altmış dört yaşında onlar da hiçbir şey değiştiğini sanmıyorum yani.
Gerçi Metallica gördü bu gözler ya. Evet.
Ben içsel olarak da kendimi me- mesela hala aynı yaştaymışım gibi hissediyorum ama o birbirimize verdiğimiz işte sayılardan ibaret gibi oluyor.
Değil mi? Evet.
Bir de yaşlanmaktan korkmaktan bahsettiniz ya, ben mesela bunu hep bir sonraki on yıl için taşıyorum mesela. Artık bir yirmi yaşındaki korku, yani otuz için korkma durumunu artık taşımıyorum ya. otuzdan kırka korkusu, sonra kırktan elli, elliden altmış belki artık ne kadar ömrümüz varsa.
Evet. Evet.
Ee, bununla birlikte hep aynı kalan bir ruh var yani hepimizde bence. O değişmiyor yani.
Şey var mı peki yani kendime şuralardan iyi bakmam lazım çünkü rock söylüyorum.
Ya evet, bence spor çok önemli. Mesela ben uzun dönem son bir buçuk yıldır maalesef yapamadım.
Değil mi?
Çünkü e, hatta board yaparken ayağımı sakatlamıştım.
Hmm.
Ama şu an mesela onun çok büyük sıkıntısını yaşıyorum.
Board yapmayacaksın işte. <laughs> Baya baya içimdeki anne şey,
Ama <chuckles>
Anne.
board yapmayacaksın işte yani.
şimdi tekrar pazartesi günü bekliyorum.
Pazartesi.
<chuckles> Pazartesi.
Bak benim diyetisyenime geçen defa biz yakın zamanda diyetisyenimle tekrar çalışmaya başladık.
<chuckles>
Bir tane zaten aşırı sevdiğim diyetisyenim var. Pazartesi başlayalım mı Özlem dedim. Hayır ben pazartesileri diyete başlamaktan nefret ederim. Salı başlayacağız dedi. Ben böyle oldum. Evet haklısın, salı başlayalım.
Ama bir tamamlanmamışlık hissi var. Sanki pazartesi olsaydı sanki daha iyi olacaktım gibi.
Salı. Bak sana tavsiyem.
Tamam. <chuckles> Tamam deneyeceğim.
Ben salı başladım, çok iyi gidiyorum.
<chuckles> Tamam deneyeceğim.
Yani o board'u yapacaksın illa.
O bir tutku ya, o
Kızmazsan. <chuckles>
Kızmaz.
bir tutku yani şimdi var ya.
Ya zaten çok böyle fırsatım olmuyor.
<chuckles>
Ee, fırsat buldukça da yapmak istiyorum. Omzum da kırık bu arada.
E bravo.
Yani <chuckles> şu an e, doktorum da gerçekten buradan bir operasyon geçirmem gerektiğini söyledi.
<laughs>
Ne?
Ama ben de işte e, erteledim yani. Biraz böyle ben şuursuz bir insan mıyım acaba şu anda bu program için yani?
Sonrasında fizyoterapi. Şuursuz demeyelim, kaçıngan diyelim. Biraz kaçan, kaçıngan.
<laughs> Biraz öyle oldu yani.
Bir şey söyleyeceğim. O omuz, ben şimdi dizimde e, menisküsüm yırtık.
Evet, diz de çok.
E, sağ dirsekte de tenisçi dirseği sıkıntı var.
Efendim sizde de varmış zaten.
Ben de sorma, bende yok yok.
Yani
Ama ben o
Benim eşim fizik
<chuckles>
yüzden kilo verdim.
tedavi uzmanı. Ben onu getirseydim programa ben.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Fizyoterapiye gidiyorum. Yanda biri avaz avaz bağırıyor, korkutmak gibi olmasın. Omuz operasyonu sonrası ben böyleyim.
büyük ihtimal be...
Allah'ım burada neler oluyor?
Omuz donuk kalmasın diye onu açmaya çalışıyorlar
Of.
Evet.
ameliyattan sonra. Ben eş durumundan biliyorum biraz.
Bak kaçma.
Bir de handikapım şey işte burayı artık bir korumaya çalışmaktan bu taraf bu sefer ağrımaya başladı.
Sakın kaçma. Peki gitar nasıl çalıyorsun?
İşte zorlanıyorum yani kimse de neden çalıyorsun demiyor.
Ay neden çal çalmasan iyi olur diye.
<chuckles> Yok yok yani idare ediyorum ama sporla bunu azaltabildiğimi doktorum da söyledi.
O yüzden biraz daha böyle spora yöneldiğim, daha fazla böyle bu sene gerçekten hani hem kendime hem cildime söz veriyorum.
Evet. Yap bunu yap.
<chuckles> Bunları yapacağım bir yıl olacak yani.
Ben de. Ben kendime söz verdim bunlarla ilgili.
Tamam.
Reviva'da çok güzel bir şey söylüyorsunuz. Pera yeniden doğuyor. sekizinci albümümüz Reviva'nın ilk şarkısını e, çıkarttığınızda bunu yayınlamışsınız. yirmi dört Ekim'de sizlerle demişsiniz.
Hı.
İkinci sayfamızın ilk satırlarını yazmaya hazırız. Kalb-, kalbinizde yer açın, ısıtmaya, o yaraları sarmaya geliyoruz demişsiniz.
Ya biraz duygusal oldu bizim için. Çünkü ilk albümde ve yapma, ilk albümü çıkartmaya çalıştığımızda böyle kendimizi çok yalnız ve acaba olur mu gibi hissediyorduk.
Evet, neden? Ha.
Sonra o, o günden bugüne hatasıyla, günahıyla, başarısıyla, başarısızlıklarıyla bir dönem geçirdik. Sonra da biraz herhalde şımardık o arada.
Tamam.
Onu itiraf ettik kendimize.
Olur.
Tekrar eskisi gibi hissedebilmenin şeyini aradık bu sefer. Neden eskisi gibi heyecanlı hissetmiyoruz diye. Sonra o şeyden, işte o bahsettiğimiz rutinin verdiği bir yorgunlukmuş o aslında, onu fark ettik. Sonra kendimizi gülmeye zorladık. Mutlu hissetmeye, birbirimize espriler yapmaya falan filan. Öyle bir turne süreci. Sonra bir kapanış, şarkıların işte oluşması vesaire falan derken sonra bir baktık çok iyi hissediyoruz yani. Sanki ilk defa konser yapıyor gibi, ilk defa turneye çıkıyor gibi hissediyoruz.
Oh be. İçinize sinsin.
Bütün ekipte de öyle yani. Bizde somurtan kimse yoktur. Birisi canı sıkkınsa bile durgundur yani, öyle çok içi, içine kapanmaz.
Olur.
Herkes birbiriyle sohbet eder, sessiz kalmak isteyen kalır. Ama şey, o enerjiyi konserlerde de görünce karşılıklı olarak tamam doğru yapıyoruz dedik yani. O bizim motivasyonumuz.
Kliplerin yönetmenliğini de sen yapıyorsun.
Deniyorum yani, öyle bir yönetmenlik iddiam yok ama yapıyoruz.
Güzel. Olsun.
Takdir eden yönetmen arkadaşlarım da var yani. Onlar da beni böyle biraz şımartıyorlar ama şey asla yönetmenim falan diyemem ama Hakan e, daha çok grubumuzun hem kurucusu hem davulcusu. Hakan zaten bunun okulunu okuduğu için teknik olarak her türlü bilgiye de hakim. O sağ olsun e, beraber yapıyoruz diyebilirim yani.
Peki albüm e, Hakan Ünalan bu arada.
Hı hı.
Ona da buradan sevgilerimizi iletelim. Kendisi burada ama ben buradan sevgilerimi iletiyormuşum gibi yapayım. <laughs> Artık şey konuşmuyor olmayı seviyorum uzmanlarımızla. Beni otuz beş yaşımda durdur. Beni işte e, elli yaşındayım ama otuz beş yaşıma ışınla e, beklentilerinin nispeten azaldığı bir e, zamana girmeye başlıyoruz sanki. Yani şeyleri artık duymaya başladım. Herkesin yüzü birbiriyle aynı. Bu biraz sıkıcı olmaya başladı. Hadi burada bir değişiklik olsunlar konuşulmaya başladı gibi hissettiğim için. Ee, iyi yaş almanın konuşulması başladı mı? Bana mı öyle geliyor?
Evet, biz artık böyle çok anti-aging, yaşlanma karşıtı kelimelerini değil de longevity, skin longevity ya da iyi yaş almak kelimelerini daha çok kullanıyoruz. Çünkü, eee, hayata karşı gelemeyiz. Su akıyor, suyu durduramayız ve, eee, Bunu durdurmaya çalışmak, bunun önüne geçmeye çalışmak aslında yapacağımız bir hata olur.
Evet.
Ama ben artık hastalarımdan da en çok şunu duyuyorum. Hocam ben iyi yaş almak istiyorum. Aynaya baktığımda sağlıklı görünmek istiyorum. Çünkü cildimiz vücudumuzun en büyük organı ve aslında dış çevreyle temasta olan hava kirliliği, serbest radikaller, mikroplar, enfeksiyonlar hepsine karşı bir bariyer. İnsanlarla ilişki kurarken ilk ilişki kurduğumuz organımız aslında cildimiz. Görünüşümüzle, temasla, dokunmayla.
Hı hı.
O yüzden de bedensel sağlığımızın bir bütünü.
Hı hı.
Biz, eee, sadece hani güzellik olarak bunu, eee, a-, indirgeyemeyiz. Aslında vücut sağlığımızın bir bütünü cilt sağlığımız. O yüzden de tabii ki de sağlıklı görünmek, ışıltılı görünmek, sağlıklı bir cilde sahip olmak istemek en doğal hakkımız ama artık hani böyle bir şeyleri durduralım, değişelim, başka biri olalım değil de kendimiz olarak iyi ve sağlıklı görünelim. İsteğimiz aslında daha çok bu.
Yani iyi yaş almak bu mu sizin için de bir uzman olarak?
İyi yaş almak eğer cildimize, eee, ya da işte görüntümüze indirgeyeceksek, çünkü iyi yaş almak dediğimizde aslında tabii ki de bedenimiz bir bütün, bedensel sağlığımız bir bütün. Bunu çok
Evet, şimdi dermatologsunuz ve hani cilt sağlığı konuşuyoruz ama şimdi cilt sağlığı konuşacağız deyince de insan sadece yüzümüzü konuşacağız gibi düşünüyor. Halbuki vücudumuzu kullan- konuşmamız gerekiyor.
Halbuki
Güneşten etkilenmişiz, cilt lekelerimiz var artık. Belki mesela sizin var mı bir dermatoloğa gitmeye ihtiyacı duyduğunuz bir şey?
Var. Hocam direkt ilk başta dedim herhalde beni anlatıyor. <laughs> Çünkü cilt sağlığı gerçekten çok önemli. Ben ilerleyen zamanlarda fark ediyorum.
Evet.
Ben, bende çok inanılmaz bir cilt kuruluğu var.
Mesela
E, alerjim de var mesela. Devamlı böyle bir e, kaşıntı hali oluyor bazen mesela.
kaşıntı, değil mi?
Gluten alerjim var mesela. O sebeple de böyle bir krem de kullanamıyorum rastgele. Sonra bir şey öğrendim kendi kendime.
Bak.
El yüz kremi, işte yüze mutlaka krem sürülmesi lazım diye bir şey girdi hayatıma. Yüz kremi diye bir şey varmış yani falan.
Gerçekten. Daha önce kullanmamış mıydın?
Biz erkek hastalarımızla biz hep
Hayır.
Bak.
böyleyiz biliyor musunuz? Yani <chuckles>
Ama ben şöyle düşündüm.
Haklı ama biliyor musun?
Böyle bir e- eskiden gelme bir bilgi var. Yüz kremleri biraz daha pahalı.
Tabii.
Ben de sonra bir krem buldum. El ve yüz yazıyor. Ben de dedim ki sadece yüze kullanırsam kâr edebilirim yani.
Tipik erkek iyice bakar mısın?
<chuckles>
Çünkü uğraşmak da istemiyor. Bir sürü şişe yan yana.
Ama bunların da cilde uygunluğu vesaire konusunda hiçbir bilgim yok.
Tabii.
Deneme yanılma da...
Hayır bir de tıraş oluyorsunuz sürekli.
Evet.
Evet.
Sizin bizden bin kat daha iyi bakmanız lazım değil mi?
Ben yani
Konuya şöyle başlıyorum. Yüzünüzü yıkıyor musunuz? Hani şimdi çok
Oo, çok güzel oldu.
o kadar değil tabii ya.
basic bir ama şöyle bir sorayım.
<laughs>
Banyoda yıkıyorum cevabını alıyorum genelde.
Hayır, yok.
Yok
Banyo
Yok.
artık.
sırasında, e,
Ben
Sabahta bir...
yani yıkama jeli kullanan çok az.
suyu çok severim bu arada.
Kendine özel yıkama
Ben,
Ha bir dakika.
jeli, yıkama köpüğü olan.
bende var, bende var.
Ha,
Ha var mı?
Var, var.
bravo, tebrik ediyorum.
Ama ben almadım. Hediye geldi. Yani.
<chuckles>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ben yüzümü yüz jeliyle yıkamıyorum mesela normal.
Yüz jeli dediğimiz bu temizleme bir şeyi gibi.
Evet, evet.
Tabii.
Tamam.
Yıkıyor musun hakikaten?
Hayır, var ama kullanmadım. Daha aç, açmayı unuttuğum bir ürün evde.
Bak gördün mü?
Büyük ihtimal son kullanma tarihi geçecek zaten.
Eyvah.
Öyle bir şey.
E, şimdi şöyle, biz mesela cildimize bakacakken bunu böyle eee, kozmetik bir şey ve biz ekstrem bir şey yapıyormuşuz gibi düşünüyoruz ama ben diyorum ki mesela dişimizi fırçalamadan diş sağlığı için yatağa girmiyoruz, değil mi?
Evet.
Ya da ellerimizi yıkamadan sabunla yatağa girmiyoruz.
Evet.
Bütün günün hava kirliliği, toz, her şey ellerimizde. Yüzümüzü yıkamak için makyaj yapmaya ihtiyacımız yok. Bütün günün toz, hava kirliliği, serbest radikaller hepsi gözeneklerimizde birikiyor ve cildimizi yaşlandıran, cildimize zarar veren en büyük etmenlerden biri.
Doğru aslında.
İkincisi güneş kremi. Yani aslında temizlemek ve güneş kremi zaten diş fırçalamak gibi. Eee, bir sağlığın temeli, hatta nasıl ki çocuklarımız sigara içsin ister miyiz?
Olmazsa olmaz yani.
İstemeyiz asla.
Sigara sağlığa zararlı asla.
Değil mi? Asla. Eee, aynı şekilde güneşten korunmamak da özellikle çocuk yaşlardan itibaren deri kanserinin en büyük nedeni ve tüm dünyada insidansı en sık, yani sıklığı en hızlı artan kanser deri kanseri.
Evet ya. Evet. Evet.
Yani şimdi böyle güneş
Ben mesela daha yeni yeni bu işin ciddiyetine vakıf olmaya başladım. Yaz kış çantamda mutlaka artık, o da yani hakikaten bir aydır falan başladım buna net olarak. Yazın ko- sürüyordum krem ama kışın hiç. Şimdi net olarak çantamda yüksek güneş koruyuculu nemlendiriciyle geziyorum.
Ben mesela güneş kreminin kışın kullanıldığını aslında çok yakın bir zamanda öğrendim.
Evet.
Onu da maalesef kullanamıyorum. <chuckles> Unutuyorum çünkü. Ya bizde şey var.
Ya böyle koymak lazım çantaya.
Evet bizim öyle bir bilmiyorum çanta taşıma alışkanlığımız olmadığı için belki de.
Çantaya. Evet.
Çantaya gerek yok.
Arabaya.
Yani evet.
Sabah arabada da bozulabilir, hani yazın özellikle ama evden çıkarken şöyle iki parmak o kadar sadece güneş kremi, hani sabah suyla yıkamak da yeterli.
Arabada var. Su bazlı mı peki şey mi?
Hah, o bunu bak buraya bak.
<chuckles> Çünkü öbürleri böyle
Su bazlı mı?
Evet, evet.
yapışıyor surata ve yaymak çok zor oluyor.
Yok, yok. Bir kere sakal da var. Böyle su gibi çok incecik güneş kremleri var.
Tamam.
Onu veriyoruz. Böyle yani uğraşmaya gerek yok. Şöyle yapsanız yeter.
Program sonrası bir eczane alışverişi.
Ben, ben hemen ben hemen direkt ya.
<laughs>
Hazır dermatoloğumuz da yanımızdayken.
Premium üye olana kadar bir alışveriş yapacağım belli oldu yani.
Vallahi belli oldu bu iş. Ama gerçekten bunlar olmazsa olmaz. Doğru söylüyorsunuz. Yani dişimize bakıyoruz, gülümsemeye önem veriyoruz. Dişimize dikkat ediyoruz. Ellerimizin bakımına önem veriyoruz. Ama cildimiz, ben mesela bu kadar çok bilmiş bilmiş konuşuyorum. Yıllarca makyaj yaptım diye yüzümü temizliyordum ki ben hayatımda fondöten kullanmadım. Gene de siliyorum. E, bittikten sonra aa, ne boynumu hiç temizlemezdim yani. E, işte şu hani ne denir buraya?
Hı.
Dekolte bölgesi mi denir?
Dekolte kısmına. Hı hı.
Dekolte bölgesi. Oraları temizleyeyim, tonikleyeyim, öyle bir yet- şeyim yoktu yani, yetim ya da bilgim. Yeni yeni öğreniyorum ben de bunları. Biz niye bilmiyoruz hiçbir şey ya?
İşte anlatmaya çalışıyoruz olabildiğince ama aslında halk sağlığı konusu tabii bunlar.
Evet. Değil mi?
Yani tab- tabii ki dediğim gibi bunlar böyle çok hani güzellik, sadece estetik, sadece estetik kaygısı olan insanların yapması gereken şeylermiş gibi
Evet.
Bir de evet yargılanıyoruz.
anlaşılıyor ama Evet ama
Değil mi?
Grup arkadaşlarım beni yargılıyor.
hâlbuki işte ama bu
<chuckles>
Grup arkadaşlarım kremlerimi görünce.
arada yeni yeni nesil yeni nesil böyle değil. Yani Z kuşağı asla böyle değil gelen ve, hani, böyle orada o o yaşta gelen erkek hastalarım falan da böyle çok gayet her şeyle ilgili bilinçli, böyle düzenli.
Ha.
Harika.
Gerçekten bir de bizde Evet, güneş mesela daha iki binlerin, hani, o bronzlaşalım şeyi, öyle
Bence önemli ya. Nihayet beyaz ten kıymetli oldu değil mi artık?
Ya, beyaz ten çok kıymetli. Hani, bu Kore, eee, cilt bakımı falan da moda olunca biraz daha onlar da çok iyi güneşten korunduğu için yeni nesil güneş konusunda da çok, eee, çok net, çok bilinçli, çok daha bilinçliler.
Evet. Evet. Net.
Ama mesela cilt yaşlanmasının deri kanseri dışında cilt yaşlanmasının en büyük nedenlerinden biri güneş.
Hmm.